Merhaba arkadaşlar, ben Serhat Köksaldi. Kanalıma yine hoş geldiniz. Bugün 15 Ocak. 2 gün sonra benim doğum günüm. Florida eyaletinden 2-3 günlüğüne geldim ve bu senenin ilk karını gördüm. Şu an 7-Eleven marketin önündeyim. Güzel bir anı, güzel bir hatıra videosu yapmak istedim sizlere de. Hem de akşam bir kar sefası, kar yürüyüşü yapacağız birlikte. Belki bugün buradaki son günüm. Yarın tekrar Florida'ya gidiyorum. İşte bir ülkenin büyüklüğünün avantajı. Bir gün kuzey en yukarıya gidip karlı bir gün yaşayabilirsiniz. Bir gün boyu, diğer gün de Miami'de sahillerde yürüyüş yapabilirsiniz. Belki iki videoyu da aynı, aynı gün yükleyebilirim. Birleştirebilirim videolarımı. Bir bakalım. Kameraman Berat Köksal'dı. Gelin şöyle hem size Amerika'yı gezdireyim. Ah ah. Nerede o eski kışlar? Bir gün benim de Amerika'ya gelip böyle karlı bir yürüyüş yapacağım hiç aklıma gelmezdi. Ama oluyor hayat. Buyurun şöyle göstereyim. Bugün sabah da kar yağabileceğini aslında içime doğuyordu. Tahmin etmiştim. Ama ne bileyim, pek de bir kar havası yoktu. Öyle söyleyeyim. Meteoroloji haberlerinde de akşam bir kar yağabileceği öngörülüyordu. Fırtına çıkabileceği öngörülüyordu. Burası Kanada'ya da sınır yerleri var. Buffalo kapısı var. Niagara şelaleleri var. Kanada'ya yakın bir yerdeyiz. Ülke çok büyük. Kanada'ya sınır bir ülke. Aşağısı Meksika, yukarısı Kanada. Evet, ne söyleyelim arkadaşlar. Biraz da böyle bir yürüyüş yapalım, gidelim. Yani hayat bazen mevsimlere benzer. İnsanın hayatı bazen karlar, fırtınalar yağar insanın hayatında. Bazen bahar gelir, bazen yağmurlar yağar. Bazen ise güneşler açar. Umudunuzu asla yitirmeyin.
Buraya geldiğimde Amerika Birleşik Devletleri'ne gelene kadar ben birçok badire atlattım. Ama hiçbir zaman umudumu yitirmedim. Hep buranın hikayelerini dinledim. Hep buraya gelme anılarını, hep buranın hikayelerini dinlemiştim. Amerika'da şöyle gidildi, böyle şu oldu, bu oldu. Hatta ülkeden ayrılırken gemiyi yakıp, yani ülkedeki son gemiyi yakıp aleve verip kendini de o gemide öldürenlerin hikayesini dinledim. Burada ise mültecilik kampından çıktığımda ilk New Jersey Elizabeth'e geldim. O uçağın içinde geriye döndüm ve dedim ki Serhat, artık sen de bir hikaye oldun. Kalın sağlıcakla. Görüşmek üzere.